Olsa bile Rabbim bizi korusun. Yani değerli kardeşlerim, insanlar artık açık değil, çıplak olarak geziyor. İnsanlar artık elbise giymiyor ya. Elbise giymiyor ya. Bu sene daha çok dehşet verici. Rabbim Azze ve Celle kızlarımıza, ondan sonra annelerimize, bacılarımıza Rabbim iffeti, güzelliği nasip eylesin. Yani bu böyle artık açıklık yok. Ya çıplaklık var ya. Affedersiniz, kadınlar yani hemen hemen genç kızlarımızın çok ya göbeğini dışarı çıkarıyor ya. Herkes göbeğini şurasını burası. Yani sadece iki parça tek. Arkadan baktığın zaman o sırtının tümü gözüküyor. Allah'tan korkan, Allah'ı seven bir insan bunu yapabilir mi değerli kardeşlerim? Şimdi diyebilirler ki sana ne gerici, yobaz, bizim hayatımıza karışıyorsun hoca, içine bak dersen, bakar, söylersen seni ne yaparlar? Sapık ilan ederler. Ha, demek ki bakıyorsun ya, istesen de istemesen de bakıyorsun. Allah Azze ve Celle hepimizi göz zinasından korusun. Sonra diyoruz ki niye hayatımız iyi değil? Ya sen Allah'ın bir örtünme ayeti var ya, bir yerine getirsene. Erkekler için de göz kapağı tamam. Biz erkekler de bakmayalım, doğrudur. Bizim tesettürümüzde göz kapağımızı biz de bakmayalım, doğrudur. Ama herkes görevini yerine getirirse inanın var ya, yarın hemen otomatikmen güzellikler gelir. Değerli huzur gelir, saadet gelir. Siz Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirmiyorsunuz. Allah'a hayatınıza ona yer vermiyorsunuz. Allah Azze ve Celle'yi kale almıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki niye mutlu değilim? Ya, haram yiyen bir insan nasıl mutlu olabilir? Faiz ile geçinen bir insan, işi yalan dolan olan, rüşvet olan, değerli kardeşlerim nasıl mutlu olur sizce? Her konuşuna yalan atan, insanlara iftira eden, insanların namusunda, malında, canında gözü olan vahşi bir insan tipi. Hepinizi tenzih ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çünkü siz özel insanlarsınız. Allah size bu mübarek günde cuma vaktini nasip eylemiş. Bundan daha büyük bir nasipdarlık var mıdır? Daha büyük bir servet, daha büyük bir devlet var mıdır değerli kardeşlerim? Sen Allah'ın dediği gibi yaşama, Allah Azze ve Celle'nin emrini yerine getirme, sonra git Allah'ın insanlara şikayet et. O yüzden değerli kardeşlerim, mutluluğu istiyorsak, saadeti istiyorsak, temiz bir hayat istiyorsak temiz yaşayacağız. O kadar. Basit. Ya alnın secdeye gitmiyor. Namaz kılmadığın için üzülmüyorsun. Oruç tutmadığın için üzülmüyorsun.
Evine, evlatlarına, çocuklarına haram lokma getirdiğin için zerre kadar üzülmüyorsun. Her türlü vaaz, sohbet alanlarından ilim meclisine kaçıyorsun. Ama filmlerden kaçmıyorsun. Ama sinemadan, ama dizilerden, ama boş işlerden kaçmıyorsun. Toptan, şundan, bundan kaçmıyorsun. Ama Allah denilince hemen kaçıyorsun. Üzerine bir ağırlık çöküyor değil mi? Ya kardeşim, Allah'tan kaçmayın, kaçmayın. Fefirru ilallah, Allah'a koşun. Allah'a firar edin. Allah'ı sevmiyorsun. Her şeyin yaratıcısı olan Allah seni şey yapsın. Seni böyle kollasın, seni muhafaza etsin, korusun. Ya böyle var mı böyle bir dünya? Ama gene de Rabbimiz Azze ve Celle gerçekten de çok merhametlidir değerli kardeşlerim. Bize o yetki verirse biz var ya, bir günde tüm insanlığı yok ederiz. Allah Azze ve Celle sabırlıdır. Halimdir o. Hemen cezalandırmaz. Zamanı vaktini bekler. Bundan dolayı değerli kardeşlerim, Rabbim Azze ve Celle bizleri ve sizleri gerçekten de Rabbimiz Azze ve Celle'nin değer verdiği değerlerle hayatına değer katanlardan eylesin. وَمَا طَمِعِ ف۪ي صَهْلٍ عَمِلْتُ. Ben yaptığım amellerden dolayı yani cennete girebileceğimi zannetmiyorum. Ebu Nuvas diyor. Öyle ibadet ettin, o tamam işim tamam oldu. Ben erdeme kavuştum, ben piştim, ben derviş oldum, tamamdır. Artık cennete gideceğim. Yok, yok öyle bir dünya. İbadet etmek zorundayız. Kulluk etmek zorundayız. O kulluk bizi Allah'ın rızasına eriştirecektir. Ama biz nasıl şey olabiliriz, kurtulabiliriz? وَلَكِنَّنِي فِي رَحْمَةِ اللّٰهِ اَنْ أَطْمَعُ. Ben var ya ben diyor Ebu Nuvas. Ben kendi amellerimle, salih amellerimle, iyiliklerimle cennete gireceğimi zannetmiyorum. Eğer sebeptir. Ben ancak Allah'ın rahmetiyle ancak affolunabilirim. Öyledir değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti olmasa, Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize acıması olmasa, affı olmasa hangimiz kurtulabiliriz? Bütün Allah'ın değerli kardeşlerim, Rabbimizin o hakkı o kadar bize çoktur ki, yani biz bütün dünya boyunca, ömrümüz boyunca hep secdede kalalım, hep ibadet edelim. Değerli kardeşlerim, ne olur biliyor musunuz? Bütün yapmış olduğumuz ibadetler, iyilikler bir sol gözün hakkını bile ödetmez. Bundan dolayı şunu iyi biliyoruz ki Allah affetse affetse bizim rahmetiyle affeder. O yüzden dua ediyoruz ya Rabbi. Cuma saatinin hürmetine Rabbim ne olur. Burada evet melekler var. Evet günahsız çocukların burada olması hürmetine ya Rabbi ne olur. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizi affeyle. Bizi bağışla ya Rabbi. Bizi acı ya Rabbi. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Eğer ki sen bize merhamet eylemesen, sen bizi affetmesen işimiz çok zor ya Rabbi.
Huvallahu mevlâyellezî huve hâliki. İşte Allah kimdir? Allah benim Mevlam'dır. Allah beni koruyandır. Allah beni yaşatandır. Allah öyle bir Allah'tır ki bana muhtaç olmamasına rağmen hep beni düşünendir. İlginç değil mi? Allah Azze ve Celle bize muhtaç olmamasına rağmen, samet olmasına rağmen bizi hiç, yani hiç bir an olsun bile bizi düşünmeden, yani edemiyor demeyelim de, düşünmeden geçmiyor vakit. Allah öyle büyük bir Allah'tır. Her zaman bizi gözetir. Her zaman bizi korur. Peki biz Allah'a muhtaç olmasına rağmen Allah'ı unutuyor muyuz? Maalesef. Allah'ı unutmayanlara selam olsun. Allah'ın esenliği, mağfireti olsun. Allah Azze ve Celle'ye değerli kardeşlerim, Rabbimiz Azze ve Celle'nin kıymetini bilen, kadro kıymetini bilenlere selam olsun. Canı cennet olsun, cenneti firdevs olsun. Ben sana Türkçe'de okusam anlamazsın. Değerli kardeşlerim, anlamak istemeyen bir insan, değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'e ön yargıyla bakan bir insan, yani ne yapamaz? Yüreğini Kur'an'a ve İslam'a açmayan bir insan hiçbir şeyden anlamaz. Taştır taş, yüreği kalbi taştır. Summun, ummun, bukmun, fehum la yakilun. Sağırdır, dilsizdir, laldır. Aklı var, aklını kullanmaz. O yüzden Rabbim Azze ve Celle bizleri ve sizleri İslam'ı eğri yol gösteren tüm hainlerden Rabbim bizi ve sizleri korusun. Bakın şu son zamanlarda içler acısı durumlar mevcut. Hem gerçek hayatta hem sosyal medyada. Adamlar çalışıyor. Hristiyan gençliği çalışıyor, misyonerler çalışıyor. İnsanlar İslam yolunu eğri göstermek için, sırat-ı müstakim yolunu göstermek için çok çalışıyorlar. Adamlar çıktılar. Şunu diyorlar ya. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabı değil diyor. Haşa. Kur'an-ı Kerim peygamber yazmıştır. Haşa, bunu söylüyorlar. Kur'an'da namaz yoktur. Kur'an'da ibadet yoktur. Salat yoktur. Ve din yoktur diye nice insanlar vardır. Öyle bakmayın, sayımız az. Hani 8 milyar insan içinde 6 milyarı inanmıyor. İslamiyet'e, son dine, son peygambere inanmıyor değerli kardeşlerim. Çok değiliz. Ve o Müslümanların içinde de çok sapkın olan, ismi Müslüman olup da insanları küfre davet eden nice hadsizler vardır. Nice affedersin adiler vardır. Onlara karşı uyanık olalım değerli kardeşlerim. Bizim de harekete geçmemiz, bizim de çalışmamız lazım. Bizim de emek harcamamız lazım.
Değerli kardeşlerim, gençlerimiz, çocuklarımız sosyal medya mecralarında, dijital platformlarda bunları dinleye dinleye deist oldu, ateist oldu, kafir oldu değerli kardeşlerim. Adam diyor ki mesela, şu saçmalığa bakar mısınız? Ettehiyyatü mesela. Kur'an'da var mı değerli kardeşlerim? Var mı ettehiyyatü Kur'an'da? Yok değil mi? Tamam. Yoktur, doğrudur. Ettehiyyatü duadır.